Değerli arkadaşlar, Milletin Evi, Milli Görüşün Adresi, Yeniden Refah Partisi Genel Merkezine hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Merkez Yürütme Kurulu toplantımızı Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan başkanlığında gerçekleştirdik. Türkiye ve dünya gündemini değerlendirdik. Türkiye ve dünya gündeminin önünde tabii ki parti gündemini değerlendirdik. Bildiğiniz gibi Yeniden Refah Partisi olarak 3. olan büyük kongremize sayılı günler kaldı. Sayılı günler kala heyecanımız zirvede. Günler azalıyor, günler azaldıkça heyecanımız inanılmaz bir tempo ile artıyor. Bu nabız artışını şu an bu kürsüde bile hissettiğimi sizlere ifade edersem emin olun hiç mübalağa yapmış sayılmam. Gerçekten günler azaldıkça heyecanımız artıyor, nabız atışlarımız artıyor. Çünkü üçüncü olan büyük kongremize Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın öncülüğünde çok farklı bir heyecan ve motivasyonla hazırlanıyoruz. En başta kongre tarihimizi duyururken de sizlere ifade etmiştim. Üçüncü olan büyük kongremiz bir uyanış kongresidir, diriliş kongresidir, şahlanış kongresidir demiştim. Üçüncü olan büyük kongremiz Yeni Refah Partisi öncülüğünde yeni bir yolun, üçüncü yolun açılış kongresidir demiştim. Üçüncü olan büyük kongremiz Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın Cumhurbaşkanlığına yürüyüş kongresidir demiştim. Bu heyecan ve motivasyon bütün teşkilatlarımız tarafından benimsenince hedef olarak Ankara'da 100 bin kişilik bir kongre toplamayı kendimize belirledik. 81 ilimizden otobüsler, minibüsler, midibüsler kiralandı. Araç bulmakta artık zorluk çekiyoruz. Teşkilatlarımıza buradan selam gönderiyorum. Merkez Yürütme Kurulumuzun selamını gönderiyorum. Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey'in selamını gönderiyorum. Sağ olun, var olun. Allah sizlerden razı olsun. Otobüsleri doldurmak için birbiriyle yarışan vatandaşlarımızı da Ankara'dan selamlıyorum. İnşallah büyük buluşmamızı, kucaklaşmamızı 16 Kasım 2025 pazar günü Ankara Arena spor salonunda gerçekleştireceğiz. Bu kongremize yönelik vatandaş ilgisini milli görüşe ve Yeniden Refah Partimiz'e olan ihtiyaç kadar Türkiye'mizin kötü yönetiliyor olmasına bağlıyoruz. Halkımız gerçekten bir çıkış yolu arıyor. Bir umut arıyor, bir ışık arıyor ve bu umudu, bu ışığı, bu çıkışı Yeniden Refah Partisi'nde ve Genel Başkanımız Doktor Fatih her bakanda buluyor. Buna gayret edeceğiz. Bunun için çalışacağız. Bunun için çabalayacağız. Şimdi sizlere Türkiye'nin birkaç kötü yönetim örneğini anlatmak istiyorum. Değerli arkadaşlar. Milli eğitimde atama bekleyen öğretmenlerimizin sayısı 385 bin. 2025 yılı atama kontenjanı ise sadece 25 bin. Üstelik bunun 15 bini KPSS puanıyla atanacak. 10 bini Milli Eğitim Akademisi koşullarına göre atanacak. Hiç yeni mezun verilmese bile mevcut kontenjanlarla atama bekleyen öğretmenlerin ataması 15 yıldan fazla sürüyor. Hiç yeni mezun verilmese bile 15 yıl beklemek gerekiyor. Senede 25 bin atamayla Bu arada tabii yeni mezunlar geliyor, sayı büyüdükçe büyümeye devam ediyor. Beklentiler karşılanamıyor, mağduriyetler arttıkça artıyor. Evlenen, çoluk çocuğa karışan öğretmenler var. Çare bulamıyor ve milli eğitimde bu nedenle öğretmenin yanı sıra kadrolu öğretmen, atanamayan öğretmen bir kategori, kadrolu öğretmen, sözleşmeli öğretmen, bir de ücretli öğretmen var. Ücretli öğretmenlere ders başı ücreti veriliyor. Yani asgari ücretin bile altında çalışmak zorunda bırakılan öğretmenlerimiz var. İşte vadimiz budur. Türkiye'nin kötü yönetim örneklerinden biri. Milli eğitimde bu atama farklılıkları ortadan kaldırılmalıdır. Değerli arkadaşlar, birkaç rakamı sizlerle paylaşacağım şimdi. 385 bin atama bekleyen öğretmen demiştik. 25 bin Milli Eğitim'in verdiği kontenjan. Bunun 15 bini KPSS ile atanacak. Bu arada okul öncesi öğretmenliğinde atama bekleyenlerin sayısı 56.921. Din kültür ve ahlak bilgisinde 49.387. Rehberlik ve psikolojik danışmanlıkta 19.387. Sınıf öğretmenliğinde 15.661. Evet, yanlış duymadınız. Neredeyse bu branşların her birinde toplam kontenjanın iki katına yakın atama bekleyen öğretmenimiz var. Bu arada fen bilimlerinde 465 kontenjan var. Türk dilinde sadece 458, müzikte 90, felsefede 74. İnanılır gibi değil. Oysa ihtiyaç bunun kat kat üzerinde. İhtiyaç zaten ücretli öğretmen ve sözleşmeli öğretmen istihdamından çok açık. Net bir şekilde anlaşılıyor. Lise uzun ve kalabalık. Üstelik mülakat da kaldırılmadı. Hani mülakat kalkacaktı? Hani mülakatın yerine adalet gelecekti? Hani ehliyet ve liyakat kriteri iş başı yapacaktı? Geri sayım başlamıştı hani? Hani öğretmenlerin alanında ehliyet ve liyakat öne çıkacaktı da mülakat kalkacaktı? Hani, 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 hani? hanileri saymayla maalesef bitmiyor. Verilen sözler tutulmadı. Beklenen atamalar yapılmadı. Evlenen, yuva kuran, çoluk çocuğa karışan öğretmenlerin gözyaşını kimse kurulamadı. Bizim üçüncü olan büyük kongremiz mağdurların, hak arayanların kongresi olacak. Emeklilikte hak arayışında olanların, kademe bekleyenlerin kongresi olacak. Bir gün için 17 yıl emeklilik bekleyenlerin kongresi olacak kendilerine söz verilen ama söylediklerine kulak verilmeyenlerin kongresi olacak. Nafaka mağdurlarının kongresi olacak üçüncü olan büyük kongremiz. Bir yıllık evliliğe bir ömür boyu nafaka ödemeye mahkum edilenlerin kongresi olacak. Üçüncü olan büyük kongremiz staj ve çıraklıkta geçen süreleri emekliliğe sayılmayanların devletteki sigorta kayıtları esas alınmayanların kongresi olacak. Üçüncü olağan büyük kongremiz siyasette yeni bir yol arayanların, çıkış arayanların, AK Parti ve CHP arasında sıkışıp kalanların, bu sıkışmışlıkta bile umuda sarılanların kongresi olacak. Çözüm arayanların, çare arayanların, güvenli bir yol ve güvenilir yoldaş arayanların kongresi olacak. Üçüncü olan büyük kongremiz Hayatın her alanında adalet arayanların kongresi olacak. Türkiye'de maalesef birçok konuda yargı kararları uygulanmıyor. Anayasa Mahkemesi kararları da uygulanmıyor. Ağır Ceza Mahkemesi Başkanının Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımadığı durumlar yaşanıyor. Türkiye iktidara çağrıda bulunuyoruz. Ya anayasayı değiştirin, Anayasa Mahkemesinden bu yetkileri alın, kaldırın ya da kafayı değiştirin. Anayasa Mahkemesi kararlarını artık uygulayın. Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımamak daha fazla sayıda dosyanın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşınmasına sebep olmaktır. Bu basit pratik bile iktidar tarafından maalesef anlaşılamıyor. Bunun anlaşılamıyor olmasını iktidar yorgunluğuna, mental yorgunluğa, metal yorgunluğa bağlıyoruz. İktidar yorgundur, yorulmuştur. Türkiye ahimde zor durumda bırakılmaktadır. Adalet Bakanı, Adalet Bakanı ahim kararlarını uygulamada birinci izliyor. Evet oransal olarak birinciyiz. Sayın Bakan doğru söylüyor ama dosya sayısı bakımından da maalesef ilk üçteyiz. Ve Sayın Bakan'ın paylaşmadığı bir veri daha var. Asıl sorun burada. Türkiye'nin Ahim kararlarına uyma oranı yüzde 91 olduğu halde uygulamadığı ahim dosya sayısı 456. Türkiye'nin sadece uygulamadığı dosyalar başka onlarca ülkenin toplam dosya sayısından bile daha fazla. Hukuk istatistiğe indirgenmemeli. Adaletin tecellisi için her dosyanın gereği ivedilikle yerine getirilmelidir. Hukuk bir istatistikten ibaret değildir. Bir dosya bile hayatın kendisi kadar Önemlidir. Anayasa Mahkemesi kararlarının ivedilikle uygulanması yönünde hakimler, savcılar kurulu da tavır almalı, iç hukuk yolları yargısal hiyerarşiye uygun olarak açık tutulmalıdır. Türkiye'nin önü açılmalıdır. Adaletin yolu açılmalıdır. Bu yolu açacak olan yeniden refahtır. Yolun başlangıcı üçüncü olan Büyük Kongre'mistir. Bütün halkımızı Teşkilatlarımızı gönül verenleri, merak edenleri, yüz bin kişilik büyük buluşmamız için üçüncü olan büyük kongremize Ankara Arena Spor Salonu'na bekliyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Sorusu olan varsa cevaplayabilirim arkadaşlar. Buyursunlar. Evet, efendim, parti bir açıklama yaptı. Yeni dahil olmak üzere ön şartsız birçok partiyle görüşüyoruz dedi seçim için olabilir. Ama katılım söz konusu değil. Evet, bu bir şeyler hı hı. E, bütün siyasi partilerin birbiriyle görüşmesi doğrusu hayatında siyasetin de gereğidir, doğasına uygundur. E, bize Yeniden Refah Partisi olarak iktidarıyla, muhalefetiyle, bütün siyasi partilerle ilişkilerimizi sıcak, kapılarımızı açık tutuyoruz. Partiler arasında bir katılım görüşmesi mevzu bahis değil bu açıklamayı teyit edebilirim. Partilerin bir araya gelme, birlikte yeni işbirlikleri geliştirme, birlikte yol yürüme, AK Parti ile CHP arasında sıkışan siyasetin önünü ve yolunu açma yönünde elbette ki girişimleri var, diyalogları var. Herkesin bildiği bir Ankara sırrıdır diyebiliriz buna. Partiler arasında görüşmeler var. Uzlaşılar, diyaloglar zemininde bulunabilir ama henüz bir seçimin tarihi belli değil. Tarihi belli olmayan bir seçim sürecinde yarın ne olur onu bilemeyiz. Ama seçim tarihi önümüze geldiğinde bu uzlaşılar birliktelikle sonuçlanabilir, ittifaklarla sonuçlanabilir. Nihayetinde toplum kazanılabileceği ihtimalini görmek ister. Yeni Refah Partisi olarak ilke ve değerlerimizle bağdaşan herkese kapılarımızın açık olduğunu, herkese görüşmeye de zaten hazır olduğumuzu, Türkiye'nin sorunlarının konuşularak çözülebilir sorunlar olduğunu ifade ediyoruz. Burada çok önemli olan bir husus esasında şudur. Yeni Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan Cumhurbaşkanı adaylığını aylar öncesinden ilan etmiş ve Cumhurbaşkanı adayı olarak önümüzdeki seçime bir fiil partisinin lideri ve cumhurbaşkanı adayı olarak yürüyeceğini Türkiye'ye beyan ve deklare etmiştir. Dolayısıyla biz siyasetimizi hangi parti ile neyi konuşursak konuşalım bu zeminde yürütüyoruz. Cumhurbaşkanı adayımız bellidir ve o da genel başkanımızdır. Zaten mevcut sistem buna bizi zorunlu kılmaktadır. Bir kez daha toparlayıp ifade edeyim. Türkiye AK Parti ve CHP'ye mahkum değildir. AK Parti ve CHP dışında üçüncü bir yol açmak mümkündür. Yeni Refah Partisi'nin öncülüğünde çatısı ve şemsiyesi altında üçüncü yolun açılışına herkesin katkı vermesi elzemdir. Teşekkür ederiz. Ee, kapatılsın demedim. Yani, ya Anayasa Mahkemesi'nden bu yargılama iş hukuk yolunu alın, bireysel başvuru imkanını kaldırın Anayasa Mahkemesi'nden alın bunu. Ya da Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını tartışmayın. Anayasa Mahkemesi'ne bu yetkiler bu iktidar döneminde verildi. Anayasa Mahkemesi'nin bütün üyeleri de bu iktidar tarafından atandı. E yetkiyi veren sizsiniz, üyeleri belirleyen sizsiniz, e kararlarına uymayan da sizsiniz. Bu garip çelişki hukuk dünyasında çift başlılığa neden oldu. Yer geliyor Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay'ın ceza daireleri karşı karşıya geliyor. E yer geliyor Ağır Ceza Mahkemeleri Anayasa Mahkemesi ile karşı karşıya geliyor. Böyle bir hukuk olmaz. İfade ettiğimiz budur. Ben tabii ki bireysel başvurunun kalması gerektiğini savunuyorum. Anayasa Mahkemesi'nin bugünkü yetkilerinin fazla değil bilakis eksik olduğunu düşünüyorum. Türkiye Cumhuriyeti anayasal bir hukuk devleti ise ki öyledir. Anayasa Mahkemesi var olmalı. Kararlarına saygı duyulmalı. O kararlar ivedilikle uygulanmalıdır ki Türkiye Cumhuriyeti'nin hukuk devleti kimliği muhafaza edilebilsin. İktidara çağrım biraz da ironi, biraz da alaycı bir çağrı. Ya, ya ya bu Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını tanıyın ya da anayasayı değiştir. Öyle bir şey olmaz. Ceza Mahkemesi'nin başkanı Anayasa Mahkemesi kararlarına uymuyorum diyebilir mi? Deyim yerindeyse bir kaymakam valinin talimatlarını yerine getirmiyorum diyebilir mi? İçişleri Bakanlığı'nın kararları bizi bağlamaz diyebilirim. Böyle bir şey olabilir mi? Yargı bağımsızdır evet ama siyasetten ve ari dışındaki kişilerden bağımsızdır. Kendi iç hiyerarşisinde, hiyerarşisinde yargının kademeleri ve katmanları arasında bir yargısal hiyerarşisi vardır. O nedenle birinci derece mahkemeleri diyoruz. Ondan sonra istinaf diyoruz. Ondan sonra yargıtay diyoruz. Ondan sonra anayasa mahkemesine başvuru imkanını veriyoruz. Ondan sonra o da olmasa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yolu açılıyor. E bu bir hiyerarşi. Zaten iç hukuk yolları tüketilmeden Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi herhangi bir başvuruyu gündemine almıyor. Önce diyor iç hukuk yollarını tüketeceksiniz. Sizde Anayasa Mahkemesi var. Oraya da gidin başvurunuzu yapın. Zaten Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru imkanı getirilirken asıl amaç Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne giden dosyaları iç hukuk sistemimizde eritebilmekti. Ama Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları beğenilmediği gibi yetki verildikten sonra Anayasa Mahkemesi'nin kararları da beğenilmemeye başlandı. Böyle bir şey olmaz. Hukukçu olarak ben buna itiraz ediyorum ama önemli olan 86 milyonun itirazıdır ve bu itirazın seçim zamanı sandığa yansımasıdır.